Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kısım. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: İzâ dekale şehru Ramazan futtihat ebvâbus semâ ve gullikat ebvâbu cehennem ve sülsileti'ş şeyâtîn. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Adını hayr ile yad etmeye eyle gayret. Aleme geldiğine bir taşı terk etme delil. Adını da naşını da yok eder ama eyyam, ebedi baki kalır elsinede zikri cemil. Ebedi baki kalır elsinede zikri cemil. Cenab-ı Hak muvakkat, yani geçici olarak verdiği şu ömre muadil ölümsüz bir hayat vaat ediyor. Dünya yemek, içmek, uyumak, gezmek, nefsin arzularını yerine getirme cihetiyle beş para etmez. Çünkü dünyanın lezzetlerinin her birerlerinden sonra ya bir nedamet, ya bir pişmanlık, ya bir hastalık, ya bir yorgunluk vardır. En sevdiğiniz yemeği yedikten sonra bile bir ağırlık, bir zorluk, hafif bir nedamet yaşar.
Öyleyse dünyanın lezzetinin bedeli dünyanın verdiği keyiften daha ağırdır. Günahlar da öyledir. İnsanoğlunun günah işlerken aldığı lezzetin tamamını unutturacak bir azap vardır. Allah Celle Celaluhu ömrü nefisi, ömrü azizi azap sebebi kılmaktan bizleri muhafaza eylesin. Şöyle düşünün. Birbirimize özendiğimiz konular, meseleler hususunda şöyle düşününüz. Otobanda çok güzel bir araca korumalı eskortları önünde sonunda ilerleyen bir araç gördünüz. Araç da özel tahsisli ve içinde arka koltukta kurulmuş bir adam var. Bir an dışarıdan gördüğünüz o konfora özenip onun yerinde olmayı arzu edebilir insan. Önünde eskortları, arkasında aynı şekilde büyük bir cümbüşle, büyük bir şatafatla yoluna devam ediyor. Ama aracın içindekinin akıbetiyle ilgili bir şey düşünmüyorsunuz. Sadece bu manzaraya bakarak ona özenmekte haklı sayılabilirsiniz. Tam onun yerinde olma hayalleri kurarken, tam onun gibi olma hayalleri kurarken, meseleden haberdar olan birisi kulağınıza geliyor ve size o insanın kim olduğunun bilgisini veriyor. Diyor ki bu büyük cürümler, cinayetler işlemiş, suçları ayyuka çıkmış, üst üste konulduğu zaman arşa ulaşmış bir mücrimdir. Bir katildir. Milletin canını yakmış bir asidir. İdam kararı verilmiş, dar ağacına götürülüyor dendiği zaman bütün hayaller alt üst olur. Bütün özentilerimiz bir anda uçar gider. İşte dünya için bir şeye talip olup eğer akıbeti cehennem olacaksa hadise bundan ibarettir.
Onun için dünya tek bir şeyden dolayı kıymetlidir. Paranızın olması, malınızın olması, çevrenizin olması, şöhretinizin olması tek bir şeyden dolayı kıymetlidir. Eğer bütün bunlar ahireti kazanmaya vesile oluyorsa. Neyin neye vesile olduğunu işte Hazreti Kur'an, işte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Cenab-ı Hak bize indirdiği kitabında, el değmemiş kitabında verdiği vazifelerin gayelerini söyler. Verdiği vazifelerin emrettiği oruçtur, namazdır, haçtır, diğer vazifeler. Bütün bunların bize kazandırması gereken, bu dünyada elde etmemiz gereken hasletler ve ahiretteki neticelerini bize öğretir. İnsan için bir işi illetsiz, sebepsiz, gayesiz yapmaktan daha abes bir meşguliyet yoktur. Büyük paralar ödeyerek elinize bir silah aldınız, meraklısısınız ya. Sonra hiç nişan almadan sabahtan akşama kadar havaya mermi sıksanız. Ne işe yarar ki? Nişan almadan mermi sıkmanız sabahtan akşama kadar yorgunluktan başka bir şey getirmez. Aynı zamanda gereksiz bir israftır. Ama nişan alsanız, ne kadar acemi de olsanız, niye attığınızı, nereye attığınızı biliyorsanız, ne vurmak istediğinizi, neyi avlamak, neyi tavlamak istediğinizi biliyorsanız, ne kadar acemi olursanız olun, mutlaka sonunda isabet ihtimali vardır. Nasrettin Hoca her ne kadar Timur döneminde yaşamamış olsa da ona nispet edilen hikayeler var. Bir gün hoca ile Timur askeri denetlerken askerin ok atışına hayran olmuş. Bir an kendini kaybedip kendini onlardan zannederek ah demiş, gençliğimizde biz de ne ok atardık. Bazen düşünmeden söylenen sözlerin vebali insanı hemen bulur.
Öyle deyince Timur öyle mi demiş. Hocam biz seni sadece kitapla kalemle bilirdik. Meğer senin ne maharetlerin varmış. Getirin hocaya yayla oku bir atışını görelim demiş. Meğer hoca efendi ömründe bir kez bile ok atmamış. Aynı benim gibi. Ben de hayatımda bir kez mermi attım, o da askerde. İki atış hakkı verdiler. Birincisi tam 12'den girdi. Tam siyah noktadan Süleyman abi. İkincisi yok piyasada. Soruyorlar hoca ikincisi nerede? Birinci nereden gittiyse oradan dedim ama kabul etmediler. Etseler birinci olacağım. Nasrettin Hoca aldı oku, yayı öyle bir attı ki hedefle alakası yok. 100 metre öteden gitti. Timur şöyle baktı. Hani sen eski atıcıydın? Hocanın cevabı hazır. İlk ok attığımda böyle atmıştım dedi. Ama nişan alıyor. Sonra 2, 3, 4, 5 derken bir tanesi nasılsa isabet etti. Hoca dedi ki en sonunda işte böyle attık dedi. Demek ki bir insan eline oku aldığı zaman ömür bir ok gibidir. Yaşadığımız her an, her saniye bir ok gibidir. Yaydan çıktı mı bir daha geri gelmez. Onun için oruç tutuyorsak, cuma namazı için buraya geliyorsak, bakın erken geldiniz. Niçin erken geldiğinizi bilerek geleceksiniz. Onun için bazı genç kardeşlerim kusuruma bakmasınlar. O ki bu saatte burada olma nimetine mazhar oldunuz, cep telefonuyla daha oynamayacaksınız. Cep telefonunu kapatacaksınız. Niçin geldiğinizi biliyorsanız o zaman sadece buraya odaklanacaksınız. İnanın Allah'ın kelamından, Allah'ın lisanından, Allah'ın kitabından size öğretilecekler o ekranda gördüklerinizden çok daha kıymetli olacaktır. Bu kitap nedir bilir misiniz? 36 senedir her gün sabahtan akşama meşgul olduğum bu kitabın daha binde birini halletmiş değiliz. Allah'ın öyle bir ilmi var ki Allah'ın ilmi nihayetsiz cemaat-i Müslüman. Osmanlı döneminde, Fatih döneminde Molla Gürani diye çok büyük bir alim.
İlmi bazen onu heybetinden kibirli gösterirdi. Bir derviş, sözün ustası, uslup ustası bir derviş, Molla Gürani'ye bu tavrı yakıştıramadığı için incitmeden sanki soru soruyormuş gibi onun o durumunu kendisine ihsas etmek istemiş. Ona hissettirmek istiyor. Hepimizin buna ihtiyacı var. Bazen baba evladını terbiye eder. Bazen evlat babayı. Bazen koca hanımı terbiye eder. Bazen hanım kocayı. Bekarken bakarsınız üzerine dikkat etmeyen, pejmurde dolaşan bir adam evlendikten sonra cillop gibi olur. Olmuyorsa hanımda da iş yok demektir. Hanım evlendiği günden itibaren adamı hizaya sokar. O hususta terbiye eder. Evet, her birerlerimizin bir terbiyeye ihtiyacı var. Allah Celle Celaluhu bir Müslüman gence yakışır şekilde, bir Müslüman ferde yakışır şekilde, savaş meydanında silahla, söz meydanında sözle, fikir meydanında fikirle, zikir meydanında zikirle, ilim meydanında ilimle hazır olmaya bizleri muvaffak eylesin. Müslümana yakışan budur. Her mekanın hakkını vermektir. İşte bir derviş çok usluplu bir tavırla, bir edayla asla incitmeden, yaralamadan, kanatmadan, gücendirmeden, tahkir etmeden, mahcup etmeden bir hocayı ikaz edebiliyor. Bütün peygamberlerin onların rahle-i tedrisinden geçmiş, ilim alırken ahlak, hikmet dinlerken usluptan mahrum olmayan insanların hepsi aynı ahlaka sahipler. Onlar usta bir anne gibi bir bebeğin başını yıkarken asla gözüne sabun kaçırmazlar. Eğer çocuğu yıkarken anne gözüne sabun kaçırıp akşama kadar ağlatıyorsa anne annelik bilmiyor demektir. Öğrenecek. Hadi birinci çocukta bu hataya düşmüşse ikinci de aynısını yapmayacak. Peygamberlerin de en mahir oldukları konu insanları yıkarken, insanları temizlerken onların üzerinden çıkan kirleri gözlerine sokmazlar.
Allah bize de bu mahareti ihsan eylesin. İnsanlarla ilişkilerimizde hepimizin ne kadar okumuş olursak olalım, ne kadar tahsil görmüş de olsak yine hatalarımız var. Evde hatalarımız var. Bugün babayla çocuğun arasını açan sebeplerin başında bu geliyor. Üslup sıkıntısı. Karı koca kavgalarının sebebi bu. Evdeki geçimsizliklerin sebebi bu. Düzeltmek istediğimiz şeyleri kırarak düzeltme gayreti içerisindeyiz. Hani eskiler diyor ya, kaş yaparken göz çıkarmak diye. Biz kaş yaparken göz çıkarmayı bir türlü bırakamadık. Yani bir sinek öldüreceğiz ama sineği öldürmeden sevdiklerimizi katlediyoruz. Hani akşam tam yatacağınız vakitte bulunduğunuz odaya bir sinek girse, bilirsiniz ki sabaha kadar uyuyamayacaksınız. Hemen elinize süpürgenin sapını alırsınız. Beklersiniz sinek konsun da vurayım ve ondan kurtulayım. Sinek de sanki biliyor gibi, sizinle anlaşmış gibi gider hanımın kafasına konar. Sen de sineği öldüreceğim iştiyakıyla kafasına öyle bir vurursun ki hanım gider ama sinek yaşamaya devam eder. Şimdi bizim yanlışları düzeltirken, insanların eksiklerini söylerken yaptığımız hatalardan en önemlisi bu. Üsluba dikkat etmek gerekir. Hatta bazıları hanımın kafasına konsun diye hanımın kafasına bal sürüyorlar. Oraya hedef gösteriyor. Molla Gürani'ye heybetinin kibir gibi görünmesi durumunda ikaza ihtiyaç duyduğunu bilen bir derviş ona diyor ki, Allah'ın ilminden bahsediyoruz. Diyor ki efendim, Allah'ın ilmiyle bütün mahlukatın ilmi arasında nasıl bir nispet, nasıl bir kıyas vardır? Bunu bana anlatır mısın? Ama avamca olsun. Büyük deliller, uzun söylemler benim aklımda kalmaz. Avamın, benim gibi bir cahilin anlayacağı şekilde anlatır mısın diyor. Molla Gürani cebinden bir kalem çıkarıyor.
Bak diyor evladım, hulasa senin anlayacağın şekilde anlatayım. Şu duvarların hepsini farz et ki Allah'ın ilmidir. Şöyle eliyle beraber duvara bir nokta koyuyor. İşte bu nokta da Allah'ın ilminin yanında bütün mevcudatın ilmidir diyor. İnsanların, peygamberlerin, sıddıkların, salihlerin, ariflerin, bütün profesörlerin, yaşayanların, yeni doğmamış olanların, cinlerin, meleklerin, yani bütün sonradan yaratılanların hepsinin ilmini topla, Allah'ın ilminin yanında ne kadarmış? Bir nokta gibi dedi. Anladınız mı? Anladık deyince derviş ikinci soruyu taşı gediğine koymuş. Demiş ki efendim, acaba sizin ilminiz o noktanın neresinde, bir de onu gösterir misiniz demiş. Evet biliyorum diyenler, biz bunları çok duyduk diyenler, sizin ilminiz bizim ilmimiz o noktanın neresinde? İşte Allah'ın ilmi burada. Allah'ın ilmi burada cemaat-i Müslüman. Nihayetsiz ilmin menbaı, kaynağı, mesnedi burası. Biz kul huve nebe'un azim. Kul huve nebe'un azim. Kul ey Habibim, huve bu Kur'an, bu millete duyur. Bu Kur'an huve nebe'un azim. En büyük haber buradadır. En büyük haber buradadır diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi yeryüzündeki bütün eğitim müesseselerini besmelesiz, hamdelesiz, Kur'an'ın ayetlerinden bir haber olan bütün eğitim müesseselerini hepsini bir kenara koyunuz. Biz ilmin besmeleli olması şartıyla, küfür ve şirkten arındırılması şartıyla her çeşidine saygımız var. Her çeşidi kıymetlidir. Ama unutmamalı ki bütün müesseselerde okutulan ilimler bir tarafa, Kur'an'ın ilminin yanında nokta etmez. Çünkü bu Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah'ın ilminin tecellisi vardır. Hocam Kur'an bize ne anlatıyor? Kur'an bize ne mi anlatıyor? Kur'an bize ubudiyetin ve uluhiyetin sırlarını anlatıyor. En büyük mesele olan, en büyük mertebe olan, en büyük şeref olan, diplomalarınız mezara girince geçersiz. Ahirette hiçbir diplomanın denkliği yok cemaat-i Müslüman.
Ahirette hiçbir ünvanın denkliği yok. Bazen şaşırıyorum. Adam mezar taşına yazdırıyor. Falanca yerin mahkeme hakimi, avukat, doktor. Ya bunların ahirette denkliği yok ki. Ahirete gittiğiniz zaman o diploma orada geçerli olmayacak. Afrika'dan bir üniversiteden diploma alsanız Türkiye'de doktorluk yaptırmıyorlar. Suriye'den gelen ne kadar muteber adamlar varsa hiçbirisi ellerindeki diplomayla resmi görev yapamadılar. Ama Allah'ın kitabı başka. Bu burada da geçer, ahirette de geçer. Onun için bunsuz diğerinin kıymeti yok. Sıfır gibi düşünün. Sıfır, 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 binlerce sıfır olsun. Başına bir koymadığınız müddetçe, başına ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad koymuyorsanız, besmele koymuyorsanız, Allah'a imanı koymuyorsanız sıfırdan öteye geçmez. Onun için bu müessese özellikle burada bir kardeşimize nasip olmuş. Allah'ın size ikramı olmuş. Ama başka yerden gelecek insanların, talebelerin burada okuması ne kadar kıymetli olursa olsun ondan daha önemli asıl gaye sizin buradan istifade etmenizdir. Her dönemin 1500 senedir. Her dönemin, her senenin 1500 sene içerisinde en çok okunan kitabı, en çok takdir gören kitabı, Nobel ödüllerinin hepsini bir anda almış bir kitaptan, bir eserden daha kıymetli bir kitabımız var. Allah'ın bize ubudiyetin ve uluhiyetin sırlarını, yollarını, uslubunu öğrettiği bir kitabımız var. Biz Allah'ın kuluyuz. Bütün ünvanlarımız bir gün kaybolur gider. Hiçbir işe yaramaz. Ama ubudiyet var ya, kulluk var ya, insanı bu dünyada da miraca yükseltir. Sübhanellezî esra bi abdihi de olduğu gibi ahirette de Allah'ın huzuruna miraca yükseltir. Onun için bizim asla vazgeçmeyeceğimiz vasfımız ubudiyet, yani kulluk. Yani kulluk. Gece de taşıyacağız, gündüz de şerefle taşıyacağız, asaletle taşıyacağız.
Özelimiz de kulluktan hali olmayacak, genelimiz de kulluktan uzak olmayacak. Cenab-ı Hak yemek yerken de kul gibi yemeye, yolda yürürken de kul gibi yürümeye, gökyüzüne bakarken kul gibi, yeryüzünü seyrederken kul gibi, uyurken kul gibi, uyanıkken kul gibi olmayı bizlere nasip eylesin. İbn Sirin sözümü toparlarken kadınlar hususunda o kadar hassas ki قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Nur suresinde Cenab-ı Hak mümin olan erkeklere söyle, onlar aman gözlerini muhafaza etsinler diyor. Yabancı hanımlardan, haramlardan gözlerini muhafaza etsinler. Cemaat-i Müslimin, ümmet bugün gözüyle esirdir. Ümmet bugün gözüyle esir. Siz bırakın, eğer boykot yapacaksanız önce buradan başlayın. Diğer boykotlar da kıymetlidir. Onların da tesiri var. Ama biz gözümüzden zincirlenmişiz. Biz gözümüzden vurulmuşuz. Bu göz haramlardan yüz çevirmediği müddetçe bir kıymeti yok. İbn Sirin kendi mahreminden başkasına şehvetle nazar etmemiş. İbn Sirin diyor ki bir gece rüyamda yabancı bir kadının bana geldiğini gördüm. Rüyamdayken yabancı bir kadının bana geldiğini görünce gözümü çevirdim, oradan firar ettim diyor. Uykuda bile kendi mahreminden, kendi hanımından başkasına nazar etmiyor. Bunu bir talebesi duyuyor. Ne diyor biliyor musun? Ah, benim uyanıkken aklım, uyanıkken imanım, uyanıkken şuurum İbn Sirin'in uyurken sahip olduğu akıl kadar olsaydı keşke diyor. Allah bize dostlarının, peygamberlerinin, temiz kullarının imanını nasip eylesin. Takvasını nasip eylesin. Ubudiyetini ihsan eylesin. Ramazan-ı Şerif'e ubudiyet şerefini almış, ubudiyet kulluk diplomasını almış, icazetini almış olarak çıkabilmeyi Cenab-ı Hak hepimize ikram eylesin. El Fatiha.